Herkese merhaba arkadaşlar, Valorant'ın yepyeni bir Ranked videosuyla karşınızdayım. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
Kanka ben geçene trollemiştim.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Beni duyuyorsan ayağa kalk. Yavaşça dışarı çık, kapıyı kapat.
Allah, nasıl bir teşkilata düştük lan.
Sen değildin zaten kanka. Kafan mı güzel kanka?
İyi yapmışsın kral, aferin.
Sen niye bu kadar yavaş konuşuyorsun?
İçmeyin şu peçeteyi ya.
Ayıp değil mi lan?
Uzay zararlı ama.
Allah'ım, nasıl bir takıma düştük ya.
Şerif alsan canın yok.
Can verin lan.
Can at bana şimdi.
Sen bana mı soruyorsun?
Canım yok diye şerifi kullanma.
<laughs> Spike.
Ya oğlum yardım etsenize lan.
Az önce sen bunlarla oyun mu oynadın abi?
Oha iki short var lan.
Yo.
Bu da hala buraya girmeye bekliyor.
Bak bak silah bak.
Reyna kanka sal artık oraya giremiyor.
Bunlar troll troll. Sen bunlara bakma.
Ben de çektim. Aynı anda çektik silahı.
Umarım kafayı yedim ben.
Hayırlı uğurlu olsun.
Demiştim.
Oğlum bunlar ne içmiş lan?
Cypher. Dur bir ölsene bakın konuş. Yok lan bunun bıçağı var. Cypher'ın yok. Bak bunun kastı da var.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şerif'i de Şerif atsana kanka bir.
Benim bıçağım var mı? Bende var, al bana.
Tam bu atıyor, bu o değil.
Yok yok, ben istemiyorum.
Adamların şeyine bak ya, anlama şekline bak. Bu zengin, o değil.
Oğlum adamı desenleriyle tanıyan adamlar mısınız siz?
Tabii.
Sen ne diyorsun dayı ya?
Bana bir şey ver Ramazan abi, hepsini öldüreyim ben.
Allah belanı, kaçır oğlum.
Deadlock can bas bana Deadlock.
Deadlock camı bas.
O da güzel hikaye.
Kanka ben zaten buradayken niye buraya gelmeye çalıştım ki? Hayır, ölmeseydim benim de yerim belli olacak.
Kanka Reyna olduğu yere sıksanıza bir kere.
Gir baba. Sakin sakin sakin.
Arka.
Kapattım.
Ya bak kafayı yedim.
Oğlum kaçın kaçın. Allah belanı.
Eğime bak.
Spike ortada düştü.
Oğlum bu ne?
Ya bir şerif olmasa alırdım ben bunları ya.
Savunma da alırız. Burada birkaç el alalım da.
Zıplayarak girmek nedir lan?
Kanka valla.
Oy. Oğlum ha gelsenize lan, ha boş.
Spike B'de düştü.
Yapacağınız şey.
Küsüyorum.
O ne oğlum?
Bekle. Elim ben ısınmadı bu.
Sen bir git.
Sen ne yaylana yaylana konuşuyorsun lan? Ya
Ha, buyur.
Spike at bana.
konuşma lan.
Hayır. Spike atar mısın?
Konuşma lan.
Spike atar mısın?
Buna bak. Komik sanıyor kendini. Kaç yaşındasın oğlum sen?
Hadi oğlum hadi oğlum.
Spike.
Tartışmayı bırakın, oynayın.
Bana Spike ver.
Benim elimde silah var mıydı?
Bu öldü.
Short.
Ya oğlum.
Adam çıktı ki.
Bunu vurdum. Ya Allah'ım.
Operatör aldım.
Vurabildiğini vur.
Ananı.
Para operatörü nereden buldun?
Vuramadım. 110 gene yok.
Ben bunu vurdum. Bunu da vurdum.
9 tane var.
Onu da vurdum da 40 vurdum. Abi artık oynayacağınız mı? Kurban olayım ya. Lan şuna da el kaybetmeyin. Alo.
Nasıl olur?
Allah belanı.
Nerede?
Nerede mi? Adam üstüne koşuyor abi. El aldık. Harbi el aldık.
Ya hadi ben öldüm de sen nasıl ölüyorsun?
Beni havada yakaladı. Çanta atıp üstüne atlayıp kafasına bam bam vuracaktım.
Lan caz yapma belanı ha.
Tamam gösterme. Duvardan vurursun. Eli aldık aldık alamadık ayva yedik zaten bekle.
Sen sola bak, ben sağa bakacağım.
Nerede?
Solda yok.
Sola bak. Sola bak sen.
Solda yok diyorum lan.
Side'daydı. Solda Reyna. İçeride solda.
Helal.
Haber inmesini beklemiyor şu anda kimse.
Ya sen konuş.
Türkçe'ye çevirdiğin zaman arkasına inmek gibi bir kelime indiremezsin.
Ben seni
Olsaydım baba ama değilim ananı.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Ya.
Hayırdır lan. Helal. Ben şunu şöyle bir atayım.
Adam şok okuna öldü abi. Adam şok okuna geberdi.
Ben şunu aldım. Allah'a emanet. O ne lan? OP mermisinden sıyrıldım. Sova S attı bu sefer.
Ben sana yakalandım.
Düşmanınla göz göze.
Ya kim F6 bastı ona?
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Öyle hemen yok. Nereye pes?
Öyle hemen yok. Nereye F5 diyor kardeş? Duydun mu?
Reis troll diyor zaten.
Nasıl ya?
Gardiyonda ne var abi?
Sana oyun mu kazandırayım? Ben bu saatten sonra adam olacağım da. Sana bu maçı kazandırmayanı s**sinler bak. O kadar net konuşuyorum.
Allah bana sabır versin.
Sen nereye bakıyorsun?
Bir tane Astra varmış. Astra Deadlock'u öldürmüş.
Sen benim
Ya abi nasıl bir takım kurban olayım ya.
Astra ne alaka Kaçışın yok gel.
Allah'ım ya.
Kovaladıkça kaçan çocuğu busun.
Allah'ım ya Rabbim nasıl bir takıma düştük oğlum, bu ne lan?
Sen bir öl. Var mı başka? Allah belanı varmış.
Tak tak. Kim o?
Ya abi kurban olayım, ne yapıyorsunuz ya?
Ya nasıl bir takım bu ya?
Otizm.
Ya otizmli bunlar ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
İnfanı vereyim mi ya?
İnfanı vereyim mi?
İnfomu versene ya.
İnfanı vereyim. İnfo vereyim mi? İnfo değil info. İnfo.
Delilerin arasına düştük.
Hayır, niye infomu veriyorsun ya?
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Ama sen kendi infonu ver.
İnfomu veren ya.
Allah'ım.
Biz neden
Lan bir susun lan. Lan bir susun oğlum.
Gel bir de suratıma
Kanka Silver 3'e düşmek istemiyorum. <laughs> O senin neden onu kırıyor?
Silver 3 mü?
Bu kadar mal bir takım Ya.
Oğlum bu nereden biliyor lan?
Diyorum ben sana, bu biliyor biliyor.
Arkanda Odin var la.
Yerleştirildi.
Arkamda ne biçim olmaz.
Allah belanı.
Bir düşman kaldı.
Aç ultini aç, ultini aç.
O kadar ES attım, bir öl yani artık. Ya kardeşim. Gitme gitme. Gitme güzel kardeşim, gitme. Tamam vuracaksanız da gitmeyin. Vurursunuz. İyi oyuncusunuz. Bu bana aim koydu büyük ihtimalle de. Hop koymamış. Ben bunu aldım.
Lan silah aşağı mı düştü onun? Heaven altı, Heaven altı. Niye taramıyorsun şu köşeye ya? Oğlum şurada lan, şurada adam. Bak işaret attım bak. Oranın altını tara bak.
Burada. Helal. Altta adam.
Heaven altı. Öbürü Heaven altı.
Bunu vurdum.
Vandal'ın Odin'i al la.
Onu da vurdum.
Helal.
Bu kadar dayı.
Benden.
Oğlum ben çok iyiyim bu arada. Oyun MVP'si. Acaba nasıl oldum?
Helal dayı helal.
Annen senin.
Terbiyesiz. Spike kaldırtma bence.
Oğlum bu nerede?
Değdi en son.
Oo hocam burada adam. Bu kadar. Bu arada bunlarla kazanırsak efsane olay olur ha.
Allah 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 Allah. Seni böyle çok parlak. Şşt, size bir sır vereyim mi? Bak Chamber ulti açtı. Ya, Bu oyunu oynuyorum.
Allah Allah, öyle miymiş?
Her fırsatta bir Nefsine karşı boyun eğdi.
Helal lan. Helal lan. Sen de öl bakayım.
Bak abi sana çekiyorum, sana çekiyorum.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Vur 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 koş.
Benden kurtulup gençleştim resmen.
Vurmuşsun tamam. Kaç oğlum kaç, bloklama. Helal oğlum.
Mid kısa kısa short
Yat oğlum aşağı.
Kör atsana çözerken.
Arkan.
Helal lan sana.
Helal lan sana.
Gel oğlum gel.
O da orada.
Gel oğlum gel.
Helal.
Var ya adamlar deli dehşet tarıyor zaten.
Valla. Oğlum bu takımla oyun kazanıyoruz lan, şaka gibi lan.
Sova ok atarsa belanı s**.
Chamber büyük ihtimalle OP oynayacak.
Kanka şu side içi atıyor. Kanka oynadı.
Şimdi oynarlar.
Şimdi Tar abi.
Oynamadılar.
Bak.
Bundan bahsediyor işte oğlum, tararsan bir şey yapamaz yani. Hızlı olan kazanır kardeşim bunda, hadi. Hadi koş.
Bu grenade'i ne ara attı?
Duran'ı severler, koş. Koş.
Chamber
Koş tarayın oğlum.
çok iyi hala, haberin olsun.
Geç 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 geç. Odin var lan site'da. Kim attı oğlum onu oraya?
Oğlum girsene sayda Cypher.
Girdim kardeşim.
Orada şurada rush'lama rush.
Oğlum ben neredeyim? Kör oldum.
Helal.
Yani site'da Odin var. Ondan anlaman lazım zaten senin o adamın orada olduğunu.
Bir daha Sova'ya aynısını yapak. Helal lan.
Helal lan, GG lan.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.